Arkadaşlar herkese merhaba. Aksaray'dan Murat abi için çekiyorum bu videoyu. Kendisinden E M S yakıt tasarruf performans cihazı aldım. Aracım iki bin yedi model Passat B altı kasa. Ee, F bir şanzıman, D S G olmayandan. Şu anki hem şehir içi hem şehir dışı karışık ortalamam on nokta dokuz litre yüz kilometrede. Menzilim ise iki yüz otuz kilometre. Şimdi cihazın montajını yapacağız. Montajdan sonra tekrar yola çıktığımda test videosunu paylaşacağım. Şimdilik beklemede kalalım. Arkadaşlar tekrar merhaba. iki bin yedi Passat F S I aracıma otomatik vites montajı yaptım sistemin. Kurulumu gayet kolay. Yine aynı şekilde şehir içi ve şehir dışı olacak şekilde yaklaşık şöyle göstereyim. Bir on beş kilometre yol yaptık. Ortalamamız yüz kilometrede sekiz nokta yediye düştü şu an an itibariyle.